Günaydın sevgili takipçilerim. Hepinize günaydın. Ee, videomu nerede başlattım? Arabada başlattım.
Yine bir uzun yol macerası.
Yine bir yola çıktık. Çıktık bir yola, Mevlam kayıra.
Sürpriz mi yapacaksın takipçilerine?
Sürpriz bir yer. Nereye gidiyoruz acaba? Önde Tuğba.
Söylememizi istemiyorsun değil mi?
Merhaba.
Söyleme.
Evet, yok söylemeyelim, sürpriz olsun.
Ama zaten başlıktan da anlayacaklar.
Yok, bu yolculuk. Bunu ayrı paylaşacağım.
Öyle mi? Anladım.
Ee,
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba sevgili takipçiler, merhaba.
kız kardeşlerimi biliyorsunuz. Hanife ablam, Sevgi ablam.
Güzel bir yere gidiyoruz. Güzel bir...
Bacı bacıya bir, güzel bir gezi yapacağız.
Evet.
Gezmeye gidiyoruz.
Aynen, toparlayamadım ben.
Evet.
Evet, gidince de görürsünüz, sürpriz bir yer. Benzin aldık. Şoförümüz Yasemin. Ee, şimdi gidince de görürsünüz. Sürpriz bir yer.
Hanife abla bu senin.
Sürpriz bir yolculuk.
Pipetim nerede Yasemin?
Sevgi abla. Ben vereyim.
Ee, bu yol, yo, video hep araba yolculuğu, yolculuk videosu olacak.
Seldoş.
Gittiğim yerde de ayrı paylaşırım.
Git aldım, sekiz aldım.
Ee, benzinimizi, gazımızı, suyumuzu, içeceğimizi aldık.
İlerleyen saatlerde ara ara görüşeceğiz.
Aynen.
Görüşürüz ileride.
Hı.
Şimdi daha sonra görüşmek üzere. Ay ben de konuşamadım.
Ben de toparlayamadım. Neyse.
İyi hadi bakalım, daha sonra görüşmek üzere.
Niye?
Ya ya.
Gerçekten mi?
Şey, Yasemin önümüzdeki ilk sağdan dön.
Tamam döndürecek şimdi.
Bir şey yok.
Tüh Yasin bayağı yukarıdan döneceğiz ama. İki kilometre yok.
Yok yok. Tüh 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 çok Tuğba. Hiç iyi mavin değilsin Tuğba.
Salih abla ben yol bilmiyorum ki. Gel sen otur vallahi biliyorsun.
Sus be abi.
Sen neysen ben de o.
Ama Tuğba bütün yol ayrımlarına bakıp şoförü hatırlatacağım. Bura mı şura mı diye.
Gidecek git şuradan bir.
Bizim muavinlerden yana hiç şansımız yok. Eda bu videoyu seyredersen sözüm sana da canım.
Allah Allah. O zaman sen dönüşte buraya sen otur tamam mı bir tanem? Güzel bir muavinlik yap.
Gözlüğünü de hafız gibi gözlüğünü de çıkarmadı biliyor musun?
<laughs>
He, o kadar havalı ki. Te teyp açmayı bilmiyor.
Hiç bu burnu sızlamadı. İnsanın burnu sızlatıyor gözlüğü.
Aynen.
Yasemin. Bayağı daha gideceğiz teyze. Yok yok bir kilometre.
Yok sen Tuğba otur, ben buradan mavinlik yapacağım. Söz Yasemin, hiç şaşırmayacağız bak.
Vallahi dönüşte oturmam. Gelin buraya bir oturun bir hak edin göreyim ben.
Hiçbir şey yapmadın ki, ne hak, ne hak ettin Tuğba?
Hiçbir şey yapmadım ki.
Tamam siz yapın ben göreyim.
Müziği açtı Selda, dedi ki gerizekalı mavin müziği de kapatıyor.
Senin gibi ben de otururum orada. Müzik bile yani tam şarkıya moda giriyorsun, havaya Tuğba kapatıyor.
Tamam. Dönüşte Hanife ablam mı sen mi Selda abla muavin?
Ya Selda gördün mü?
Kim?
Be, ben yani ben de otururum orada Tuğba, ne yaptın?
Tamam. Tamam muavinlik yapacaksın işte. Benim yapamadığımı sen yapacaksın.
Ya, ta görürsün bak.
Eda'yı beğenmiyordunuz.
Tamam.
Giden nasıl geleni arattı?
Ama Yasemin hala yok teyze.
Vallahi Eda evet gelen gideni arattı.
Hala
Ben tam tersini söyledim ama giden geleni dedim. Giden gelen mi gelen giden mi?
Sevgi abla sence?
Giden geleni.
<laughs>
Açık.
İyi ay vallahi.
Yolda ben çok kaba konuşuyorum.
Ama güzel eğlendiniz gerçekten. Çok güzel.
Bizim yolculuk devam ediyor sevgili seyircilerim.
Tuğba gerçekten bak. Yaptığımız en güzel tatil. Sen fazla çakmak aldın mı Tuğba?
Biz gidiyoruz,
Hı hı. Vereyim mi?
Bir tanesini ben alayım, iki de bir senden istemeyeyim.
gidiyoruz.
Yakıyorum ben sigara, yakacak mı?
Ee,
Yok. Bir daha durup bindiğimizde ben ortaya geçeceğim, tamam mı? Sen
Olsun.
Bu yol nereye
buraya.
Bura iyi. Bura iyi.
gider Selda
Ha.
Rahat olsun abi.
teyze?
Ben iyi.
Ben oraya oturunca
bu yol
Evet.
bunlar yine bacağımı şöyle uzatsana bacağını.
nereye gider?
Şunu alsın Tuğba, şuraya uzat.
Nereye gideri
Yok, iyiyim şimdi.
Yok mu?
Gelirken belki uzattım.
görecekler değil mi gittiğimiz zaman?
Şimdi iyiyim Hanife.
Nereye gittiği görülecek.
Aynen öyle. Sürpriz.
Sürpriz.
Ben söyleyeyim mi?
Yok söyleme.
Söyle hadi bakalım. Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Söylemeyin.
Gideceğimiz yer söyleyeyim mi diyor.
Yok.
Söyle.
İstikametin.
Ha.
Ya kızarsın sonra bana.
Bence
Ya ya öylesine
Ya.
Yok yok
soruyorum.
Yapmazsın çünkü.
söylemesin söylemesin. Sürpriz olsun. Güzel bir yere gidiyoruz. Güzel ortama gidiyoruz.
Aynen.
Seldoş'uzu aldık götürüyoruz. Takipçileri Seldoş'un. Gidiyoruz, kaçırıyoruz.
Ama yolun sonunda takipçilerini güzel bir video bekleyecek yani.
Evet.
Bundan sonrasını atarsın onu da herhalde.
Çok meşhur, ünlü bir yere gidiyoruz.
Evet. Bence o videon daha çok izlenecek. Herhalde iki parça yapacaksın Selda abla, bir yol videosu olarak.
Evet, bir de orayı.
Anladım.
Bir de dönüşte çeker yine.
Oraya gitme ama oraya.
Ee,
Gerçekten öyle. Gittiğimiz yer YouTube'un binası.
YouTube'un doğduğu topraklar.
Aynen öyle.
YouTube'un memleketi. YouTube'un ana evine gidiyoruz.
Ama işlerinde bir tanesi var ki biz onun için gidiyoruz. Çok seviyoruz çünkü, değil mi?
Biz onu, onun hayranıyız. Çok seviyoruz. Bu yol onun için değer yani.
Şunu yakacağım.
Ona değer.
Yak yak. Yakamam, yasak senin işte.
Ama
Sevgi abla, sen ne düşünüyorsun yolculuk hakkında?
Bak benim bir güzel. Ay Tuğba sigara yakamıyorum, kapattım.
ben de ne düşünüyorum? Valla çok güzel yolculuğumuz gidiyor, devam ediyor. Çok güzel, çok heyecanlıyız.
Evet.
Sevgi ablam güzel sunum yapıyor biliyor musun Tuğba mikrofonu uzatırsan?
Güzel bir şey bekliyor
Evet haklısın.
Bak benim aklıma gelmez.
bizi. Günler bek gün bekliyor bizi.
Saatler, evet, güzel bir gün geçireceğiz.
Evet. Evet, orada da güzel karşılama olacağından eminim yani.
Aa, küpe takmayı unuttuk Yasemin.
Güzel olacak her şey.
Evet, bugün
Yok canım.
Evet.
bizim günümüz.
Aa Tuğba.
Evet, bugün bizim günümüz. Bacı bacı, kardeş kardeş gidiyoruz şimdilik bakalım.
Ay git ya, git ya, git ya.
Evet.
Şey olur.
Ay çok üzüldüm ya.
Ne oldu Hanife gene niye ağlıyorsun?
Küpe takmayı da unutmuşum Sevgi abla ya.
Hanife ablam küpesini takmayı unutmuş.
Akşamdan her şeyini hazırladım diyordun ya.
Sevgili seyircilerim, o da şimdi aklına geldi.
Ama tüh.
Tüh diyor Sevgi ablam.
Kız aklımda bir yelpaze bir küpe alırdık. Aklımda kapalıymış.
Ay vallahi ya Sevgi abla gerçekten üzgünüm ya.
Ben de çok üzüldüm inan ki. Ben, ben de diyorum Hanife'de bir eksiklik var. O da küpeymiş. Ay o da küpesiymiş kız.
Yasemin yok mu çantanızda olur ya Tuğba bazen.
Ben kendime aldım da takacağım.
Valla benim kulaklarım hiçbir zaman olmadı.
Ben de yok Sevgi teyze, o benim
Yasemin neyse ver de bana takayım. Sen, sana ben bir şey söyleyeyim.
Allah sana uyumlu değil. Benimki pembe.
Senin saçların açık ya, kulağın göz.
Aa, Seldalı Günler'in takipçileri. Ben nereye geldim? Yolculuğumuzu izleyeceksiniz zaten. Sürpriz sürpriz diye gele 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 ben nereye geldim? Sevil'in dünyasına geldim. Ee, bilmem takip edenleriniz, bilenleriniz var mı Sevil'in dünyasını? Biz şimdi Demirci kasabasındayız, Demirci köyündeyiz.
Ee, buradan başladık işte. Buraya geldik. Yolculuğumuz buraydı. Görmeden sevdik. Çok sevdik burayı. Buranın insanlarını, her şeyi çok sevdik. Buradan şimdi size videolar çekeceğiz. Burayı tanıtacağız. Bugün günümüz burada olacak. Seldalı günler.
Günler. Ha. Hoş geldiniz.
Fulya hadi sen benden ustasın kız ha?
<laughs> Nasıl bakıyor? Ustayım da şimdi herkes bakıyor, utandım.
Bu da bizim Sevilciğimizin kızı Fulya'mız.
Ben. <laughs> Nasıl bile?
Bunlar için geldik. Bizi ta dağ taş açtıran bu Fulya, bu şeker kızımız.
Hoş geldiniz. Evet ben. Fule benim işte.
Evet. Buradayız valla. Bu da Fulya'nın ablası Hande.
Merhabalar. Ben de büyük kızıyım. Sevlinde. Sevin.
Vallahi hani gerçekten kan bağı değil can bağı. Vallahi bak nasıl çıktık geldik işte.
Tabii canım. Vallahi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara'dan geldiniz.
Ay ben konuşamıyorum sizin için.
Ben de utanıyorum vallahi, herkes bize bakıyor.
Zaten şuralardan biri.
Şöyle hep göster şuralarını.
Fulya.
He.
Ben gösteriyorum da siz şey yapmıyorsunuz ki.
iki yüz milyon aynı değil.
Hanife abla, Hatice'yi takip ediyor mu?
Evet, evet ediyor. Şey bayramda başına gelenleri falan dedim ya sana.
He, geçmiş olsun. İşte böyle. Zaten benimkiler benim bacılarımı biliyor.
Ben de şuraya oturayım.
Çorbası bu. Çok güzel. Zaten bize biz ay mis gibi koktu vallahi. Çok güzel. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Ve biz hep bunları takip ediyorduk zaten YouTube'dan. Yemeklerini biliyoruz. Yöresel yemeklerini hepsini biliyoruz. Bu sefer yiyip tadacağız. Birebir hepsini gördük.
Ona bir su koy gel bakayım. Sevda.
Efendim.
Ha çekil çekil. Bir dakika. Merhaba.
Bu benim bizim sevilimiz.
Sevilin dünya.
Bu bizim aşkımız.
Bak ne titreyişine.
Ben titreme hastalığı var bende.
Titreme. Çok heyecanlı, çok. Nasıl titriyor?
He.
Çok heyecanlısın.
Sevda. Çeksin çeksin. Sevda şunun birine koy da birine sulu yumurta.
Ay ne kadar güzel kıpkırmızı kız, hep böyle görüyorduk işte şeyde.
Ben hep böyle bir, ben hep böyle pişiriyorum işte.
Vallahi bak. Bu, bu sulu köfte.
Öyledir ki bu.
Ay.
Gerçekten nasıl canımız istiyordu bakınca.
Mis gibi koktu vallahi.
He vallahi öyle bir şey.
Ha, sulu
Bakma
Sulu yumurta.
yumurta.
tencerelerimizin kara olduğuna.
Ay bunu çok merak ediyorum.
Ben de bunu özellikle yiyeceğim vallahi.
Bunu yiyeceğim.
Bu da sulu yumurtamız.
Ay çok güzel koktu Tuğba.
Evet.
Sevda şuna sulu yumurta kote. Şuna da yani bacım.
O da yahni değil mi? He, au, vallahi çok güzel.
Ya.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Sizin yemekleriniz zaten bir numara.
Afiyet olsun.
Vallahi nar gibi kıpkırmızı oluyor.
Değil mi? Hele bir tadını alın. Ondan sonra telefonu açarsın, sulu yumurta pişirin geliyor.
Tadı koku. Yani yemesek de var ya şu kokuyu almanızı isterdim. Çok güzel koktu burası.
Sevda şuna pilav, şuna da birine sulu yumurta, birine kote. Kahveye gideceğim şimdi.
Selda ablam kendine çektiriyormuş baksana.
Ben kendime çektiriyorum.
He he. Biz dedik çekmesini istedik. Çeksin çeksin.
Sen Selda abla burada bir hafta
Kız ben nasıl büyüyeceğim? Benim takipçilerim hep çoluk çocuk. Buradan da selam olsun bebelere.
Biz hep abone oluyor size. Hep. Niye çoluk çocuk?
Kız bir var ya vallahi canlı yayın açtım. Şöyle şöyle bebeler geldi.
Canlı yayını açma gayrı.
Açmıyorum. Sen, sen dedin ya geçen telefonda.
Biraz sır var. Bu da Bu da senin.
Aman ben Sevil'in kamerasından korkuyorum.
Takipçimiz geldi ne
Sevil'inki yüksek vallahi. Benimki çocuk hep.
Sen daha yeni başlamışsın.
<laughs>
Sen de yüksel inşallah.
Canım seni de biliyorum da ismin neydi?
Gökçe.
Gökçe. Beş dakikada bir benimkini kapatacağım.
Tamam.
Gökçe çek işte biz buradayız. Ay yemekleri çok güzel.
Çekin çekin ha.
Ha.
Hiç bulaştırma. Hiç onlara.
Yok kız Fulya şu bardaklar ne diye aşağı indireceğim? Zaten aşağı dolu.
He buradaki burada yıkansın, aşağıdaki de aşağıda yıkansın.
Orada pis şeyler varsa ben alayım. Ben elimle çift çay koyacağım.
Fulya sen git, başka işin varsa dışarıda.
Ben dışarıda uyuyor o.
Kızına neye bak, kızına neye bak hadi.
Uyuyor mu?
Uyuyor uyuyor.
İyi Fulya bu ses de uyudu.
Uyutmuşlar onu.
Maşallah çok akıllı kız kızı.
He.
Tuğba buradaki bulaşıklarını yıkıyor Fulya'mızın.
O hem de ne güzel sıcak su geliyor. Enerji değil mi Fulya?
Enerji var. He.
He, enerji var yukarıda.
Fulya vallahi evin çok güzel, çok şirin.
Hele mutfağı tek iki kişilik.
Yok be Fulya. Benim ilk oturduğum evin mutfağı da bu kadardı.
Öyle mi?
Tuğba benimki de.
Bir mutfak masam vardı ama bu kadardı yani.
E biz de Tuğba balkonu yıktık da kattık ya.
He.
Kız vallahi yıkamazsam.
Sen çekil çekil git. Hadi git sen Yasemin ablanla otur Fulya. Vallahi.
Git ablam, Hanif ablamın yanına otur da.
Dur ben tabağı halimle yaşar azıcıktan bayılmış ona.
He.
<laughs> Ona bir yemek götüreyim.
Kocanı doyur.
He.
Hanif ablamın yanına git. Şimdi ben bir soru sorunca seni benden kıskanıyor Hanif ablam.
Dur şu yemek tabakları aşağı götüreyim. Bir yaşara yemek koyayım. Gelin ben.
Hadi canım.
Çöpün nerede Fulya?
Şu başı şuraya aç. Tam bozmadılar oraları.
Ha tamam.
Ha, bak tam karşıda.
Tamam tamam.
Uyandı.
Uyandı mı? Anne, geliyor tabii canım. Sponsorluk nem geliyor.
He.
Çok iyi.
Fulya aslında onları da yapsanız
Yemeğimizi yedik bahçede.
Babam izin veriyor mu?
daha iyi.
Karnımızı doyurduk, eve çıktık.
YouTube'a bile, babam bile bizi görüyor musunuz babam?
Fulya'yla sohbet ediyoruz şimdi.
O bile çıkmaz da. Konuşalım.
Anladım.
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi yemeği yedik.
Evet.
Çay içeceğiz.
Evet.
Evet.
Evet, bu köyün yöresel yemeklerini de tattık. Çok merak ediyorduk.
Çok güzelmiş.
Çok güzel, çok beğendik.
Gerçekten çok güzelmiş. Sulu yumurta hiç e, tahmin ettiğim gibi değil.
Evet, bayağı bir yahni yani, yahni
Evet.
Hmm.
yemeği.
O köfte de güzel.
Hepsi çok güzeldi.
Evet köfte de çok güzeldi.
Hele komposto
Hoşuma gitti de.
Yo yo ben bakıyorum.
buz gibiydi.
Annem Annem onu dikili de unutmuş gelmiş.
İçinde buzlar vardı. Harikaydı.
Daha unutmasa unutunca öyle olur.
Daha güzel olmuş ama bence Fulya.
Ee,
Biz şimdi biraz sonra size gideceğiz.
<laughs>
Sen gelir misin? Gelemezsin.
misafirler giderse gelirim, gidemezse gelemem. Kaçta çıkacağım? Hemen çıkacak mısın? Yok.
Akşam yedi gibi altı gibi.
O zaman o da alırlar, giderim. Çocuk da Sevinaz'da otur kahveler içelim.
Gelmişken orayı da görelim değil mi?
Ee, siz gidin Sevinaz'ın yanına bir bakın.
Vallahi Fulya şu kız Kur'an-ı Kerim bu saate kalır mı Selda? Bizim bir de namazı kılar öğlen başlarız.
İşim var.
Önce Kur'an sonra yemek olur bizde.
Sonra biz yemek yiyelim pasta börek.
Hoca gelmedi ki.
Ah, biz bir Kur'an kursu görsünler.
İşi çıkmış. Şey, ay, kocasının askerlik arkadaşı gelmiş.
He.
Çeşminaz biraz da kapının önünden şu aşağı kalabalığı da al.
E göster.
Ondan sonra kapının önünden çek aşağı kalabalığı.
Göstermeye gidiyorum.
Hadi çek gel.
Yok ya vallahi çok tatlısın. Kamerada hiç bu kadar bak çıkıyorsun, ortada güzelsin de şöyle yakından daha tatlısın
Onun hiç
Evet.
yani.
huyu nasıl? Sanki bizden doğmuş büyümüş gibi değil mi?
Hmm,
Aynen.
Ya ben kaynaşırım.
diyorum ya benim senin Şeyma benim Fulya gibi hani bizden biri.
Ben kaynaşırım ki ben öyle hiç çekmem.
Ama o sıcaklığı hissetmesek zaten biz de o kadar yoldan gelmezdik
Tabii canım.
Yani vallahi
mesela.
Ama vallahi söz veriyorum ben de size geleceğim.
Fulya gel kız.
Gel Fulya.
Vallahi geleceğim.
Vallahi gel. Gel. Bu ayın sonunda mı dedin Yaşar'ın şey?
E, bu ayın sonunda sınav var.
İnşallah. Fulya inşallah olur biliyor musun? Hakkında hayırlısı olsun.
Olursa paçayı kurtarırım.
Nasıl izliyorsun?
İnşallah.
Sınava girecek değil mi?
<laughs> Uzmanlık, yok yazılı değil, şey, mülakata girecek, ondan sonra şey hastaneden geçecek.
Yazılı sınava. Mülakat. Sporu. Hmm. Yapar sporu kız.
Hastalığı falan var.
Kaç dakikada olur? Buralarda çalışsın.
Yaşar sözleşmeleri kazandı da o zamanlar sözleşmeleri biraz şeydi, zordu. O yüzden abim önermedi.
E mülakatı da buralarda çalışsın spora, koşsun, zıplasın, bir şeyler yapsın.
Tabii canım. Şimdi zaten diyetteyiz ikimiz de. <laughs> Gece kilosu var ya, onu bilecek. O zaman da zaten çağırana kadar zayıflar.
Hmm. Sen zaten zayıfsın. Fulya sen diyetine gerek var.
Ben şişman biliyor musun?
Bir de ikinci hamilesin sen.
İşte de iyisin oğlum.
Yok iyisin.
Çok iyisin anne.
Çok iyisin. Sevil'in dünyasına hoş geldiniz. Sevil'in bir sarayı, Sevil'in cenneti. Daha ne diyeyim? Harika. Havası, temizliği, ağaçları mis mis.
Hep izlediğimiz gibi değil mi Selda abla?
Hiç yanılmadım.
Tertemiz.
Hep videolarda gördüğüm gibi ben buranın sıkı takipçisiyim. Ee, sizlere de tavsiye ediyorum Sevil'in dünyasını.
İzlediğimizde fazlası var, eksiği yok yani gerçekten.
Evet evet Tuğba. Fazlası var, eksiği yok.
Tertemiz bir kadın.
Nazar değer bak böyle.
Her yer mis.
Aynen.
Havası daha güzel. Her şey çok güzel.
Çoluk çocuk. Meyve işlerse burası bir meyvelik yok. Senin gibi yok. Ezilmez, şey bilmez.
Çok çok iyi yapmış.
O yüzden burayı istedim.
İyi.
Aslında ben burada yapacağım.
İyi düşünmüş buraya. Vallahi bak yazık şu dalına budağına yazık olur.
Burada istemedim. Anne evini barkını hiç koymazlar bize.
Tuğba biliyor musun? Avrat evi avrat. Annem der ki.
Fişlere de bakın yiyin şöyle. Hatta poşet getireyim topla.
He.
Yok yok sen teyze ben almam.
Yok. Vallahi topla.
Ne olur benim var.
Ben de kıyamam, yok istemem.
Benim var yani bahçemde kızarmış benim de.
Yazık yazık.
Nasıl güzel be.
Ay şuraya da oturdum ya, artık gidebiliriz. Hadi arabayı sürün. Şu masaya da oturdum.
Hayır, daha kırmızı mutfağıma girmedim.
Benim benim gözlüğüm benim gözlüğüm.
Ha, hadi kırmızı mutfak.
Ama bugün evim ne halde onu bilmiyorum. Dünden belli evde yokum.
Evin temizdir, eminim temizdir.
Senin şu bahçenin temizliği yeter.
Evet, şuraya baksana, buradan belli orası.
Hmm.
Harika. Bir öt, ot, çöp olmaz mı?
Selamun aleyküm.
Selda abla şuralara bak.
Selda'nın günlüğü değil mi?
Hı, sen
Ev gibi.
Neydi kız?
Sen
Seldalı günler.
parayı ne yapacak bunları?
Ha, unuttum vallahi, kendi adımı unuttum. Seldalı günde.
Selda ablam aldı.
Aklımı başımdan aldın kadın.
ne yani?
Selda'nın günlüğüne kanalına hoş geldiniz.
Ben almadım anne.
Ben de Sevil'in dünyasıyım. Burası benim dünyam. Ben her zaman ne diyorum? Ben Sevil'in dünyasıyım.
Onu sana yapan tabii.
Ben Sevil'in dünyası olarak izlerim. İşte benim dünyam bura.
Evet.
Çok güzel.
Ben bahçemin otuyla, bahçemin çöpüyle.
Yasemin canlı geldik. Önce Fulya'da misafir olduk sağ olsun. Şimdi Sevil'in yanına geldik.
Yalancı cennet.
Maşallah diyorum ben böyle bir şey.
Sevil'in
Videolardan farklı arkadaşlar. Çok farklı.
Gelip görmeniz lazım.
çok çok
Çok güzel.
Ama maşallah demenizi isterim.
Maşallah maşallah.
Haklıymış yani onu derken.
yani yanılmadık.
Mükemmel.
Doğru tespit, doğru adres, doğru yere geldik.
Hı.
Hiç yanılmadık. Vallahi yanılmadık. Çok doğru tespit.
Yasemin onu Selda ablamı kapat da biraz da Sevil teyzeden çekelim.
Benim telefonum yok ki.
Aman.
Ayhan, Ayhan'ın telefonundan çekelim.
Ne olacak? Ay, ha, Ayhan abininkinden.
Fahrime'mi çay koyayım. Önce çay koyayım.
Aynı şey söylediğini Sevil teyzenin kanalında da söyle.
Daha evi de gezeceğiz ya. Çay demlenene kadar şu bu gelene evi de.
Gezeriz.
Tamam
Gezeriz tamam.
Şurayı bırakmak istemiyorum ya.
Sevil teyze.
Kız çok güzel şura. Mis mis.
Yakma Hanife ablam.
Vallahi gitme, yatalım bugün burada.
Ay kurban olurum.
Yok yok.
Yok şunun polis kocası yelek üfletecek köpeklere.
Gidelim de yani çok
Olmaz.
çok güzel ay maşallah maşallah.
Burada adam ölmez kız.
Çek kız.
Ölür ölür ölmez.
Ha.
Ha. Kız bu hakiki ocakta pişti, ateşte.
Çok az.
Bu benim eski telefon ya.
Buraya oturduk vallahi, Sevil'in ekmek sulayışını bekliyoruz.
Bunun videosu neredeymiş? Ha, senin telefonun açık.
Yasemin sen çek.
Yasemin ya da Tuğba Bey.
Ben senin videosu nerede anne?
Vallahi geldik kayıt odasına. Oh be, hep videodan izliyorduk şey gibi.
Evet.
Saf gibi.
Şunu damadıyla beraber çaktıydı Sevil.
Hmm.
Hmm.
Hande'nin kocası yaptı.
Öyle bir şey değil ki. Ben olsam ben de aynısını yaptırırdım Ümit'e.
Ha.
Sezer'e. Sen?
Tamam tamam.
Ama Selda ile Sevgi ablamın köy evleri de.
Ha, ben tutacağım annem.
Aynen yufka harika, mis kokulu vallahi. Tertemiz.
Gerçekten kızlar tertemiz kayıt odası değil mi?
Hadi iyi oğlum.
Hı hı.
Burası evet Sevilciğimin kayıt odası.
Mis gibi gerçekten Sevil teyzenin.
Anam, anam benim bacılar.
Her yeri, her şeyi.
Bunlar çene lan.
Yasemin yufkaları çeker misin? Mis.
Aynen bunlar çok.
Kızlar geç kalıyoruz, farkında mısınız?
He.
Tuğba ben vallahi sana kızıyorum.
Hiç olmadığım kadar farkındayım.
Sevil ben sana bir şey diyeyim mi?
Sevil'in can dostları. Şimdi ben size Sevil olamam. Bir, bir Sevil zaten kimse olamaz. Sevil olmak kolay değil. Sevil'in gömleğini giymek kolay değil.
Oo.
Sevil'in yürüdüğü yoldan vallahi yürümek kolay değil. Hiç heveslenmeyin Sevil neymiş, Sevil kimmiş, ben de Sevil gibi olurum hiç demeyin.
Oo. Görüyor musun Tuğba?
Ee, ben de şimdi var ya Sevil'in tezgahının başına geçtim ama tabii ki bir yalancı bir seldalı günler olarak Sevil'in bezini elime aldım. Ablam yine onu diyorum, şöyle diyorum, laf vere vere siler ya diyorum.
Bir yapsana Sevil gibi sinirlisin.
Neydi, neydi orsunuz, ne yaporsunuz, ne doğursunuz?
Benim sıksana şunu açık Selda.
Şuraları bir kere de bu kadıncağız bu bezi sıktı. Bezini buraya koydu. Şuradan başka bir bez aldı. Sizler dediniz ki kadını çok ağır eleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yanlış eleştiriyorsunuz. Görmeden konuşuyorsunuz. Burayı silmiş, getirmiş, burayı silmiş. Siz kimden bahsediyorsunuz arkadaşlar? Karşınızda Sevil var. Bu kadın eften püften bir kadın değil. Her yeri pırıl pırıl. Yani bal dök yala, yağ dök yala. Vallahi bak. Dokuz yere koşuyor, dokuz işe koşuyor.
Çok zor işi.
Her yere de imzasını atıyor. Her yer Sevil diye bağırıyor. Her yerde vallahi imzasını gördüm. Her yere imzasını atmış.
Vallahi
Vallahi bak. Her yerde koca koca Sevil yazıyor.
yazıyor. Kolay değil Selda.
Hmm, işte diyorum ya, bir Sevil olmak kolay. Hevesleniyorsunuz, imreniyorsunuz. İmrendiğiniz için eleştiriyorsunuz ama yanlış yerde, yanlış kişi, yanlış adres, yanlış topu oynuyorsunuz, yanlış ata oynuyorsunuz. Gidin işinize bakın vallahi
Hani camdan baksana.
Bu milli futbol gibi mi oluyor o zaman?
bak. Gidin işinize bakın, ocağınızı silin.
Onda laf bitmez Sevil teyze.
Camdan baksana, gülleri var şurada.
Sırtım ağrıdı.
Çok güzel burada maşallah.
Ocağınızı silin. Vallahi kadının pırıl pırıl ha, pasağımızı da buraya koyduk, gidiyoruz kadının başına.
Daha da iki gündür bu eve hiç ellemiyorum burada.
İki gündür ellenmemiş hali buysa vallahi ben kendi evime bana gelmesin sen. Ben seni ağırlayamam, bana gelme.
Sana nereye yapabileceğim?
Ay vallahi.
Allah'ım sen çok yaşa bacım.
Bir mutfağa geldim ya vallahi şuraları açayım.
Allah razı olsun.
Ay sahibi de dokunuyor ya.
Fulyaya kızar diye nereye koyuyorsunuz fulya diye şuraları açar ya.
Tuğba ne yapıyor? Ne der Selda?
Nereye koyuyorsunuz bunları diye. Öte bir kap vardı fulya, saklama kaplarını götürüyorsun getirmiyorsun. Rezil oldum ya.
Ay gidiyor.
Neyse biz artık gidiyoruz. Saat kaç? Altı buçuğa mı geliyor? Hadi yok, o saat yanlış. Sevil'in tek hatası saatinin pili bitmiş. Oradan eleştirebilirsiniz.
Ben göreyim seni.
Saatinin pili bitmiş, pil takmamış.
Oraya imza atamamışsın.
He, orada bir imzası yok. Neyse.
Nerede yokmuş imzası?
Biraz da şurada oturayım dur. Hadi bakalım, oturunca imrendim. Ay.
Bari dedi ki, ay ablam otur da imrendim diye.
Bu kanepeleri nasıl siler Sevil?
Ay.
Lifle siliyor, tülle.
Ee, lif lif.
Onu da mı biliyor?
Biliyorum. Lifle siler.
Vallahi ben bilmiyorum.
Benim bir lifim var.
Çok güzel. Her yer tertemiz. Mis mis.
<laughs> Lifine çok güzel çıkar, siz öyle şeyim olsun. Ama sadece domestos piril. Başka bir şey olmaz.
Vallahi ne diyorsa o. Bundan sonra ben de öbür malzemeleri atın. Mister Masını, neleri atın gitsin. Sevil ne diyorsa o. Vallahi pırıl pırıl. Ne dedin kız, domestos cif mi?
Biz böyle sinek vallahi. Şu lifi ver de götüreyim.
Ay.
Vallahi tiksinmenliyim.
Estağfurullah. Ay sen çok yaşa bacım.
Şuraları sildiğin lifi ver de Allah aşkına götüreyim.
Lifi ver de.
Vallahi tiksinmenliyim. Ben, sen vurursun gene kendine bir lifi.
Ben de gireceğim yani. Ben de gidip
Kız o lifi ver de götüreyim kız. Ay.
Ne diyor?
Tam karşı.
Tamam.
Evet sevgili takipçilerim, biz hala bu Sevilciğimin mekanındayız, evindeyiz. Ee, doyamadık. Nasıl ayrılacağız, nasıl gideceğiz onu da bilmiyoruz. Ee, aynı burayı zaten biz videolarda takip ediyorduk. Bu büyük bir YouTuber, büyük bir kanalı var. Gördüğümüz gibi hiç yanılmadık.
Vallahi düşün inşallah.
Sen gel bak, Metin de gider. Ben yollarım onu evde. Oturur sabaha kadar.
Ama benim öyle şeyim yok. Ben güvenirim.
Vallahi bak benim eşim de Sevil teyze bak bize güven ya. Yemin ediyorum bak.
Bize ekmek suluyor.
Selda abla ben size demedim mi Sevil teyze yufka verir diye gelirken?
Ha? Evet.
Dedi dedi. Selda dedi.
Canım ben bana canım.
Selda dedi. Tuğba dedi.
Selda abla Sevil teyzeye şey anlattım. Sevil ablamın yufkasını anlattım.
Benim yufkayı.
Dur kapatayım da kamerayı. Kız, bu sürpriz yolculukta bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Buraya.
Çok bir e, video çekemedim ama e, ağzımdan kaçırmaktan korktum.
Yasemin burası kasaba diyor teyze.
Yolculuğumuzu tüyo vermekten korktuğum için çok çekemedim.
Tamam döneceğim teyze. Bura Fulyagil'in köyüne gidiyor teyze. Fulya
E,
Demirci'ye.
kendi evinde konumunu attı ya.
şimdilik bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.
Aksaray merkez.